İstanbul'a çevireceğiz şimdi kameraları, Kağıthane'ye gideceğiz. Esnafın Gri Aslan adını taktığı bir kediden bahsedeceğim size. Sahiplendiği bir kaldırım var ve hiçbir köpeği falan geçirtmiyor. Sahiplendiği bölgeye yanlışlıkla girenlerin dahi üzerine saldırıyor. Herkese yaka siktirmiş efendim. Gri Aslan'ın neden saldırganlaştıysa bakın sonradan anlaşıldı.
Bu Çağla'nın gri aslanı diyoruz biz ona. Buna gri aslanı dediğimiz zaman çoğusu tanıyor yani.
Yoldan geçen köpeklere saldırıp ortalığı birbirine katıyordu. Mahallelinin Gri Aslan adını verdiği kedinin problemi sonradan anlaşıldı.
Kedilerin hani içgüdüsü var ya, anne içgüdüsü olduğu için ister istemez yani yavrularını korumak için alanı koruyor yani.
Kağıthane Çağlayan'da 2 yıldır aynı kaldırımı mesken tutan bu kedi köpek sahiplerini canından bezdirdi. Esnafın Gri Aslan adını taktığı kedi kaldırımdan geçen köpeklere nefes aldırmıyordu.
Yerde olduğu zaman saldırıyor ama mesela çoğusu tanıyor bu bölgede. Kucağına alıyorlar. Süs köpekler mesela kucağına alıyorlar. Büyükler gariban onun hışımına uğruyorlar yani.
Zaman zaman gelip geçen yayalara da saldıran kedi herkesi canından bezdirmişti. Kimsenin yaklaşamadığı kedinin hamile olduğu ortaya çıktı.
Kedi buranın bir nevi bekçisi. Burada hayvanı beslediğimiz için hayvan da burada yavru doğurduğu zaman etrafı kolaçan yapıyoruz. Yani insanlara sadıktır ama köpek gördüğü zaman ister istemez yavrusu olduğu için korumaya çalışıyor.
Gri Aslan'ın 3 yavrusu oldu. Şimdilik bütün zamanını yavrularına ayırdığı için onun kaldırımından geçenler de rahat bir nefes aldı. Bakımını üstlenen esnaf da yavrulara yeni bir yuva arıyor.
Yavrularını sahiplendirmeye çalışıyoruz. 3 tane yavrusu var. Biri anne, biri baba kopyası, biri de karışık çıkmış.